Sürpriz kutusundan bugün sürpriz ne çıkacak acaba? Yapıştır, boya katla, tüm cevaplar sürpriz kutusunda. Atma, sakın atma, sen de düşün, bul ve tasarla. Neşeyle, merak ve heyecanla başarmanın coşkusu başlıyor bak sürpriz kutusu.
Sebzeler, meyveler hepsi de faydalı. Sebzeler, meyveler hepsi de faydalı. Dönüştüratör, tabii merak edersin neden bu sebzeleri meyveleri getirdim diye. Çünkü seninle bir oyun oynamak istiyorum. Aklıma geldi de çok da güzel bir oyun. Şimdi ben sana bir sebze ya da meyve göstereceğim. Sen de o sebzeyi, meyveyi hangi hayvanın çok sevip yediğini söyleyeceksin. Olur mu? Tamam, başlıyoruz. Bu çok keyifli bir oyun. Şimdi soruyorum sana. Mısır hangi hayvan sever? Doğru. Kargalar. Kargalar mısıra bayılırlar. Peki. Şimdi seçiyorum, seçiyorum, seçiyorum. Elma. Hangi hayvan sever? Doğru. Aferin dönüştüratör. Atlar elmaya bayılırlar. Peki. Bunu bilebilecek mi? Havuç. Evet, tavşan. Bravo dönüştüratör. Yine bildin. Şu tavşanlar ne sevimli hayvanlar değil mi? Ben isterdim böyle küçükken bir tavşanım olsun diye. Ama belki bir gün olur. Hala şansım var. Dönüştüratörcüğüm, beğendin mi oyunu? Ha, demek beğendin. Tamam, oynayalım bunu dönüştüratör, oynayalım, hep oynayalım ama programdan sonra oynayalım. Çünkü sevgili arkadaşım çoktan geldi, yerini aldı bile. Onu daha fazla bekletmeyelim. O zaman hep birlikte sevgili arkadaşım sürpriz kutumuzu isteyelim. Hofusu, pofusu, gelsin sürpriz kutusu. Tamam, geldi. Ben de onu alayım o zaman. Ve masama gideyim. Acaba içinden neler çıkacak? Çok merak ediyorum. Ben hemen kutumu açmak istiyorum. Çatımla başlıyorum. Çatımı açtım, içinden siyah ve beyaz akrilik boyalar çıktı. En sevdiğim akrilik boyalar. Peki şimdi sağ taraftan ne çıkıyor? Bu ne? Kağıt mı? Kumaş parçası. Beyaz bir kumaş parçası. Güzel, ilginç bir malzeme. Peki şimdi sol taraftan ne çıkıyor? Hemen bakıyorum. Yine akrilik boyalar. Hem de başka renkler. Açık mavi ve mor. Peki küçük kutumda bir şey var mı? Ha, varmış.
Yarım boncuklar, içinde siyah düğme de var. Bunların hepsi siyah. Güzel. Süslenebilir bir şeyler. Ve kurdeleler. Kırmızı, yeşil, mavi. Güzel. Çok güzel. Şimdi sağdaki çekmecemden acaba ne çıkacak? Bakalım. Anahtar. Tabii ve karton parçaları. Güzel. Renk renk beyaz da var içinde. Başka bir şey var mı? Yok. Tamam o zaman hemen sürpriz kutumun kapağını açayım. Oo güzel. Tabak hem de kağıt. Kesilir, katlanır, yapıştırılır, boyanır, boyanabilir. Güzel güzel. Peki ben bunlarla ne yapabilirim? Çünkü şu an sevgili arkadaşım dop dolu bir kutum var. Tabağım var, kumaşım var, akrilik boyalarım var, nın nın nın, kartonlarım var, kurdelem var, yarım boncuklarım var. Ama ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi ne yapabilirim onu düşünmek istiyorum sevgili arkadaşım. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Düşün, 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 düşün. Düşün, düşün, düşün. Tamam. Şimdi kağıt tabağım var. Bu boyanabilir. Mesela bu zeminim olsa belki ayakta bile durabilir. Bir mavi gökyüzü yapsam. Kumaşım var. Aslında evet. Kartopu oynayan çocuklar yapabilirim. Kumaştan güzel olabilir. Aa, kardan adam, kardan adam oynayan, kardan adam yapan çocuklar. Güzel olabilir ama... Ama tabağım zaten biraz küçük. Yani hem çocukları hem kardan adamı oraya yapmak zor olabilir. Hepsi sığmaz. Ama şöyle olmuş olabilir. Beyaz kumaştan kardan adam yaparım. Çocuklar gelmişler. Soğukta kar yağarken kardan adamı yapmışlar ama sonra evlerine gitmişler. Sonra hava ısınmış. Kardan adam böyle dururken erimiş sıcaktan. Hop düşmüş. Tamam anladım. Yapıştırırsan durur diyor. Dönüştüratör anladım seni ama ben de diyorum ki çocuklar kardan adamı yapmışlar. Sonra tabi saatleri dolmuş evlerine dönmüşler. Hava biraz ısınmış. Hava biraz ısınınca ondan sonra kardan adam erimiş. Yani ben eriyen bir kardan adam yapabilirim. Ama nasıl yapacağımı sonra göreceksin. Ben sevgili arkadaşıma anlatıyorum bile. Tabağı akrilik boyayla boyarım. Beyaz kumaştan iki adet üst üste daire çizip keserek bir kardan adam yaparım. Renkli kartonlardan kardan adamın beresini, burnunu ve kollarını çizip keserim. Boncuklardan göz, kurdeleden atkı yaparım. Ağacımdan bir çubuk alıp kardan adamı çubuğa üst kısmından yapıştırırım. Tabağın alt kısmını keserim ve çubuğu geçiririm. Kardan adamın alt kısmını tabağın alt bölümüne yapıştırırım. Böylece çubuğu aşağı doğru çektiğimde kardan adam eriyormuş gibi büzüşerek tabağın altına iner.
Hadi başlayalım o zaman. Dönüştüratör, sen ne yapacaksın beyaz kumaşla? Hani diyorum ki beyaz kumaşla yapılacak çok fazla bir şey olmayabilir. Yani ben kardan adam yapıyorum. Sen farklı bir şey düşünebildin mi? Eğer istersen projeleri değişebiliriz. Ben başka bir şey yaparım, sen kardan adam yaparsın. Hı? Merak etme, ben projemi buldum diyor. İyi, tamam o zaman. Ben de projemi değiştirmek zorunda kalmayacağım. Zaten projemi çok sevdim. Bence benim projem çok güzel olacak. Sence seninki nasıl olacak dönüştüratörcüm? Güzel olacak tabii, ondan şüphem yok da benimki hareketli bir proje olacak. Eriyen bir kardan adam. Seninki nasıl bir proje olacak onu merak ettim. Tamam tamam, denedim yine. Ama dönüştüratörün ağzından laf alamadım sevgili arkadaşım. Ben hemen projeme başlıyorum. Beyaz tabağımı önüme alıyorum. Sonra bir adet fırça. Sonra da açık mavi boyam. Akrilik boyamın kapağını açıyorum. Ve bir gökyüzü manzarası boyayabilmek için fırçama boyamı alıyorum. Boyamaya başlıyorum. Sevgili arkadaşım, şimdi ben bunu boyuyorum ya maviye. Tabağın alt tarafında bir kısmını beyaz bırakacağım ki orada karlar birikmiş görüntüsü verebilmek için. O yüzden tabağın hepsini maviye boyamıyorum. Evet, şimdi sevgili arkadaşım boyamam bitti. Alt tarafta sevgili arkadaşım beyaz bıraktığım yere bir delik açmak istiyorum. Çünkü o delikten çubuğum geçecek. Hı? Çubuk vermedim ki ben sana diyor. Evet, sürpriz kutumdan çıkmadı dönüştüratörcüm ama hiç heveslenme. Bilmece istemeyeceğim senden. Çubuğumu ağacımdan alacağım. Ama şimdi projeme devam ediyorum sevgili arkadaşım. Boyadığım tabağı biraz büküyorum. Alt tarafına makasımla küçük bir kesik atıyorum. Yaklaşık 2 parmak kadar kestim sevgili arkadaşım. İşte burada böyle bir delik oldu. Oradan çubuğumu geçireceğim ve çok da güzel olacak. Şimdi burası beyaz, evet. Kara benziyor. Ama keşke sürpriz kutumdan pamuk da çıksaydı. Projeme çok yakışırdı. Hala koyabilirim diyor. Dönüştüratör nasıl koyacaksın? Sürpriz kutumu çoktan açtım ben. <laughs> Anladım, tamam. Bilmeceyi gönderebilirim diyor. Yine bilmece soracak bir şey buldun dönüştüratörcüm. Hadi gönder gelsin. Tamam, bilmecem geldi. Zor mu kolay mı, zor mu kolay mı? Zor mu kolay mı? Bilmiyoruz, bilmiyoruz, bilmiyoruz. Tamam, bilmiyoruz ama şimdi öğreneceğiz. Sevgili arkadaşım okuyorum, dikkatle dinle.
Burnu havuç, gözü kömür. Kar yağınca sokaklarda görünür. Öyle soğuk durduğuna bakma. Çocukları eğlendirip güldürür. Neyin burnu havuç? Havuç burunlu. Ha, tamam. Sokaklarda görünür, öyle soğuk durduğuna bakma. Soğuk diyor yani. Kar. Burnu havuç nedir o? Kardan adam, kardan adam. Bildin mi? Bilmişim. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. <laughs> O zaman dönüştüratörcüm projemi almadın ama benim fikrimi bilmecede kullandın diyebilirim. Sevgili arkadaşım gidelim kardan adamlı çekmecemi bulalım. Kardan adam, kardan adam, kardan adam. Kardan adam, kardan adam. Aa, kardan adam nerede? İşte burada. Sevgili arkadaşım açıyorum. Pamuğumu alıyorum. Kardan adam, kardan adam, kardan adam, kardan adam. Artık pamukları da var. Dönüştüratör pamuk için çok teşekkür ederim. Ama bilmece fikrim için sen de bana teşekkür etmek ister misin? Rica ederim. Şimdi sevgili arkadaşım projeme devam ediyorum. Pamuğum da var. Hemen pamuğumu yapıştırmak istiyorum. Kar görüntüsünü elde ettim sevgili arkadaşım. Şimdi kardan adamı yapma zamanı. Burada beyaz kumaşım var. Biraz önce görmüştün sen de. Kurşun kalemimle bir kardan adam çiziyorum. Onu da keseceğim. Kardan adamımın tabağımın boyuna uygun olmasına dikkat ediyorum sevgili arkadaşım. Evet, bakalım boyu uygun oldu mu? Hı, oldu. Tamam, şimdi kardan adamıma ne yapacağım? Bir bere yapayım, üşümesin. O zaman pembe kartonumu alıyorum. Kafasına uygun bir boyda küçük bir bere çizmek istiyorum. Bakalım yapabilecek miyim? Deneyeyim. Şimdi turuncu karton. Turuncu kartondan ne yapılır? Burun yapılır. Çünkü havuç rengi turuncu. Şimdi sevgili arkadaşım şöyle küçük bir burun çizelim, keselim.
Ama hala üşümesini istemiyorum. O yüzden ona şöyle bir atkı yapayım diyorum. Burada kurdelelerim vardı. Şöyle maviden alayım, bir parça keseyim. Kısaltıyorum. Mum yapıştırıcıyı iki tarafına biraz sürüyorum sevgili arkadaşım. Sonra alıyorum ve yapıştırıyorum. Şimdi kolların nerede? Ağaç dallarından. Ağaç dalım var mı? Yok ama kahverengi kartonum var sevgili arkadaşım. İşte buraya çizebilirim. Evet, kardan adamım bitti sevgili arkadaşım. Şimdi sıra çubuğuma geldi. Ağacımdan çubuğumu alacağım. Dönüştüratör. Dikkat ettiysen ne yaptığını hiç sormuyorum bile. <laughs> Sorsan da söylemem ki diyor. Aa, gerçekten mi? Senin çok seveceğin bir proje yapıyorum diyor. Tamam, şimdi gerçekten çok merak ettim. Haklısın. Programın sonunda göreceksin nasıl olsa diyor. Sevgili arkadaşım, şimdi ağacımdan çubuğumu alabilirim. Burada çubuklarım var. İnceler, kalınlar. Bak aslında şu kalın çubuk gayet uygun bana. Bunu alırım ve kardan adamıma yapıştırırım. Evet, en iyi fikir bu fikir. Yapıştırmak. Çubuğum ve kardan adamım. Kardan adamımı sevgili arkadaşım dikkatlice ters çeviriyorum. Ve şimdi sana tarif ediyorum. Bu çubuğu beresinden başlayarak buraya yapıştıracağım ama her tarafını değil sevgili arkadaşım. Çünkü kardan adamımın hareket etmesini, yani karlar eridiğinde onun da erimesini istiyorum. O yüzden sadece berenin oradan sıvı yapıştırıcıyla ve selobantla destekleyerek yapıştırıyorum. Bunu aldım. Artık ikisi birlikte güzelce duruyorlar. Şimdi sevgili arkadaşım ne yapacağım biliyor musun? Bu çubuğu biraz önce projemin başında açtığım deliğin içinden geçireceğim. Tabii pamukların arasında kaldığı için ben onu görmek istiyorum. Acaba nerede? Bak burada. Şimdi altta deliğim var. Bu delikten çubuğumu geçiriyorum. Bak arkasından böyle çıkıyor. Çıktı. Sonra ne yapıyorum? Çubuğu tabağa yapıştırmıyorum. Sadece kardan adamımın en alt tarafını, yani şöyle göstereyim. Alt tarafını şu pamuğun üzerine küçücük bir yerden yapıştırıyorum ki rahat rahat bükülebilsin ve hareket edebilsin diye. Çok az sıvı yapıştırıcıyı yine alıyorum. Alt tarafına sürüyorum.
Sonra karların üzerine yapıştırıyorum. Hatta çok az pamuk alabilirim. Ve yapıştırdığım yerin kapanması için şuraya biraz sürerim. Pamuğu da üzerine koyarım. Yapıştırdığım yer görünmesin diye. Sevgili arkadaşım, tabağımı tutuyorum ve kardan adamımı oynatıyorum. Ha, karlar eridi. Kardan adam eridi. Niye? Hava ısındı. Sonra hava soğudu, kar yağmaya başladı. Çocuklar çıktı sokağa ve kardan adamı yeniden yaptılar. Hop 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 hop. Ha, ne eğlenceli proje oldu değil mi dönüştüratör? Aa, güzel. O da çok eğlenceli bulmuş. Sevgili arkadaşım, şimdi eğlenceli projemi nasıl yaptığımı sana kısaca anlatayım. Kağıt tabağımın üst kısmını boyadım. Alttan küçük bir delik açtım. Alt tarafına biraz pamuk yapıştırdım. Beyaz kumaştan kardan adam şekli kestim. Renkli kartondan bere ve burun kestim. Boncuklardan göz yaptım. Gövdesine siyah düğmeler yapıştırdım. Keçeli kalemle ağız çizdim. Kurdeleden atkı yaptım. Kahverengi kartondan da kollarını yaptım. Kardan adamı üst tarafından çubuğa yapıştırdım. Çubuğu tabakta açtığım delikten geçirdim. Kardan adamı alt kısmından tabağın alt bölümüne yapıştırdım. Ve projemi tamamladım. Hadi sıra sende dönüştüratör. Çok merak ettim. Genelde senin yaptığın projeleri çok beğeniyorum. Sevgili arkadaşım, seninkileri de. Dönüştüratör, hadi bize göster. Aa, bir tavşan. Çok güzel. Sevgili arkadaşım ne güzel yapmış değil mi? Dönüştüratör, tabağı kesmişsin. Sonra göz yerleri açmışsın ve keçeli kalemle boyamışsın. Kaş ve kirpik. Sonra kalan parçadan burun, yine diğer beyaz kartonlardan ve pembe kartonlardan da koca koca kulaklar yapmışsın. Siyah kartondan güzel sevimli bıyıklar. Sonra da benim kullandığım çubuğu kumaşa dolayarak bir tutma yeri yapmışsın. Çok da güzel olmuş değil mi sevgili arkadaşım? Ellerine sağlık dönüştüratör. Ha. Küçükken tavşanın olamamış. İstersen bu tavşan maske senin olabilir diyor. Dönüştüratör, çok teşekkür ederim. Sevgili arkadaşım, sen de bu eğlenceli malzemelerle dönüştüratör gibi harika bir maske ya da benim gibi bir eriyen kardan adam yapabilirsin. Ya da bambaşka projeler. Yeter ki düşün, hayal et, tasarla ve yap. Yaptıklarının fotoğrafını bizimle paylaşmayı sakın unutma. Burada yaptıklarımı yeniden izlemek istersen trtçocuk.net.tr adresinden veya TRT Çocuk mobil video uygulamasından dilediğin zaman izleyebilirsin. Bir sonraki sürpriz kutusunda görüşünceye dek seni çok özleyeceğiz.
Dönüştüratör ve Lemi yine eğlendirecek seni. Bugün bitti sürpriz kutusu, sabret yine gelecek yenisi. Merak ediyoruz doğrusu neler verecek sürpriz kutusu. Dönüştüratör ve Lemi yine eğlendirecek seni. Yine eğlendirecek seni.